Artin gel ya. Şurada bir tane bir Pinkers diye bir yer var ya, oraya girelim gel. Şuradan dönsek olur. Şuradan dönelim. Aynen oğlum, bu arabada dönmüyor ya. Neyse. Aynen. Gel şuraya oturalım. Allah. İstersen ben şöyle park edeyim, sen yanıma gel. Şöyle dörtlü yakayım da. Tamam, şöyle ineyim. Abi farları kapatmadık. Hadi gel. Selamun aleyküm. Abi. Lan boyumuz kadar. Sandalye ne alaka? Oğlum binince dev oluyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle short, kısa kısa shorts videoları paylaşacağım. Görüşürüz.